Evet değerli arkadaşlar, ben Nihat Tugay, 7/24 Dil Bilgisi Soru Bankamızın ikinci bölümü olan Ses Bilgisi ve bunun birinci testi olan Test 1 ile şimdi çözümlerimize başlıyoruz değerli dostlar. Evet, birinci sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde türetilirken ünlü düşmesine uğrayan bir sözcük kullanılmamıştır? Yani yapım eki alırken ünlüsünü kaybeden bir sözcük olmayacak herhangi bir seçenekte. Dostlar, A seçeneğinde sararmak ifadesinde I ünlüsü, B seçeneğinde oyundan oynamak, C seçeneğinde ileriden ilerilemek, Denizli'de sıyırmaktan sıyırık, yapım eki alırken ünlüsünü kaybeden sözcükler. Yalnız cevap seçeneğimiz olan E seçeneğinde asıldan aslı ünlüsünü kaybetmiştir. Ancak türeme esnasında değil, çekim eki alırken ünlüsünü kaybetmiştir. Bundan dolayı cevabımız E seçeneği oldu değerli arkadaşlarım. Evet, ikinci sorumuzda hangisinde birleşme sırasında ünlü düşmesi olmamıştır? Arkadaşlar, A seçeneğinde kahve altı, B seçeneğinde sabreden, sabır eden, C seçeneğinde ne asıl, nasıl, Denizli'de ne için, niçin sözcükleri birleşirken ünlülerini kaybetmiştir. Ancak cevap seçeneğimiz olan E seçeneğinde kavşak ifadesi kavuşmaktan kavşak, devrildi ifadesi devirmekten devrilmek olduğu için sadece türemiş, sorumuz birleşme sırasında ünlü düşmesi olduğu için cevabımız E seçeneği oldu değerli arkadaşlarım. Üçüncü sorumuzda aşağıdaki cümlelerin hangisinde düşmemesi gereken ünlü harf düştüğü için yazım yanlışı yapılmıştır? Dostlar, A seçeneğinde birbirlerini, B seçeneğinde kaybetmek, C seçeneğinde aklı, E seçeneğinde beyni ifadelerinde ünlü düşmüştür. Ancak bu yazım yanlışına sebebiyet vermemiştir. Yalnız D seçeneğinde nerede ifadesinde E ünlüsünün düşmemesi gerekiyor. Nerede, şurada, burada, orada, yukarıda, içeride, dışarıda ve benzeri ifadelerde ünlü harf yazı dilinde kendini korumak zorunda olduğu için burada bir yazım yanlışına sebep olmuş değerli dostlar.
Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Hangisinde ünlü düşmesi yoktur? Dostlar, A seçeneğinde çevirmekten çevre, B seçeneğinde tasarıdan tasarlamak, C seçeneğinde benizden benzetmek, Denizli seçeneğinde gözyaşı, gözyaşı ı ünlüsünü kaybetmiş. Ancak doğru cevabımız olan E seçeneğinde herhangi bir ünlü düşmesi söz konusu değil arkadaşlarım. Beşinci sorumuza şimdi birlikte bakacağız arkadaşlar. Sorumuz ünsüz düşmesi farklı bir nedenden dolayı. Dostlar bakın, A şıkkında sıcaktan sıcacık, B şıkkında küçükten küçücük, C şıkkından yumuşaktan yumuşacık, E şıkkında çabuktan çabucak. İsimden isim yapım eki olan cık cik ve cak cek yapım eklerini aldıkları için K ünsüzlerini kaybetmişler. Denizli'de yamuktan yamulmak, yine kaybolan ünsüzümüz K'dir. Ancak yamuktan yamulmak L isimden fiil yapım ekini alınca ünsüzünü kaybetmiş. Diğerleri isimden isim yapım ekini alırken ünsüzlerini kaybettiği için cevap D seçeneği oldu değerli arkadaşlarım. Evet. Altıncı soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz düşmesine uğramış birden fazla sözcük vardır? Dostlar, A seçeneğinde yeşilden yeşermek sadece bir sözcükte. B seçeneğinde gelmek, geldirmek, zamanla getirmek şekline dönüşmüş bir sözcükte. C seçeneğinde gülücük ifadesi ve öpücük ifadesi. Dostlar, gülmekten gülüş, gülüşten gülüşçük, öpmekten öpüş, öpüşten öpüşçük. Her iki kavramda da Ş ünsüzü düşmüştür. Birden fazla olduğu için cevap C seçeneğidir. Denizli'de savruktan savrulmak, Edirne'de alçaktan alçalmak sözcüklerinde ünsüz düşmesi vardır. Ancak birden fazla sözcüğü sorduğumuz için cevap C seçeneğidir değerli arkadaşlarım. Yedinci soru. Hangisinde hem ünlü hem ünsüz düşmesi vardır? Dostlar, Adana'da çevre kelimesinde ünlü düşmesi vardır, çevirmekten çevre. Ve yüksekten yükselmek olduğu için burada ünsüz düşmesi K ünsüzü, burada da ünlü düşmesi İ ünlüsü. Cevabımız bundan ötürü A seçeneğidir.
Bursa'da herhangi bir ünlü düşmesi ya da ünsüz düşmesi söz konusu değil. Ceyhan'da zeytinyağlı ünlü düşmesi, Denizli'de alçaktan alçalmak ünsüz düşmesi, Edirne'de çabuktan çabucak ünsüz düşmesidir. Hem ünlü hem ünsüz düşmesini sorduğumuz için cevabımız A seçeneği oldu. 8. soruya şimdi birlikte bakacağız dostlarım. Hangisinde ünlü türemesinin örneği yoktur? Dostlar A'da daracık, B'de gencecik, C'de sapasağlam, Denizli'de yapayalnız ünlü türemesinin olduğu örneklerdir. Ancak E seçeneğinde herhangi bir ünlü türemesi söz konusu değildir. 9. sorumuzda hangisinde birden fazla ses olayı gerçekleşmemiştir diye bir sorumuz var. A seçeneğinde sırrını hem ünsüz türemesi hem de kaynaştırma. C seçeneğinde hem ünsüz türemesi hem ünsüz yumuşaması. Denizli'de yumuşama ve kaynaştırma, Edirne'de şöyle yapalım, ünsüz türemesi ve kaynaştırma birden fazla ses olaydır. Ancak doğru cevabımız olan B seçeneğinde sadece ünsüz türemesi söz konusudur değerli arkadaşlarım. 10. soru, altı çizili sözcüklerin hangisinde herhangi bir ses olayı olmamıştır diye sorduk. Dostlar hacca ünsüz türemesi, hattı ünsüz türemesi, tıbbı hem yumuşama hem türeme, hakkı ünsüz türemesi ama E seçeneğinde şiddet kelimemizin kökü olduğu için doğru cevap seçeneği E'dir. Herhangi bir ses olayı yoktur değerli arkadaşlar. 11'de hangisinde yumuşamaya aykırı bir sözcük kullanılmamıştır? Dostlar A seçeneğinde hukukuna, B seçeneğinde sütü, C seçeneğinde küpü, D seçeneğinde evrakı yumuşamaya aykırı sözcükler olarak kullanılmış. Ancak E seçeneğinde geçit kelimesi ünlü ile başlayan bir ek aldığında geçidi şekline dönüştüğü için burada yumuşamaya aykırı bir sözcük söz konusu değildir ifadesi karşılık bulmuyor. Onun için cevabımız ne oldu? E seçeneği oldu değerli dostlar. 12. soruyla devam ediyoruz. Arkadaşlarım hangisinde ünsüz değişiminin örneği yoktur? Yani diğer bir ifadeyle ünsüz yumuşamasının. A seçeneğinde atmaktan adım, B seçeneğinde yutmaktan yudum, C seçeneğinde aktan ağarmak, Denizli'de herhangi bir şey söz konusu değil yumuşama adına.
Edirne'de de yardım etmek derken T, D'ye dönüştüğü için yumuşama var. Denizli'de benzeşme var ancak yumuşama yok. A, B, C ve E seçeneklerinde de yumuşama söz konusudur. Hemen sıradaki soruyla devam ediyorum. 13'te herhangi bir ses olayı yoktur sorduk. A seçeneğinde adaş, adaşa dönüştü ünsüz düşmesi. B seçeneğinde zülüf, zülfün ünlü düşmesi. C seçeneğinde hem bir ünsüz türemesi hem bir kaynaştırma. Denizli'de herhangi bir ses olayı yok. Edirne'de de üst teğmen ünsüz düşmesi olarak karşımıza çıkmış değerli arkadaşlarım. 14. soru. Herhangi bir ses olayı yoktur demişiz. Dostlar, A seçeneğinde etmekte yumuşama veya beklemekte daralma veya kaynaştırma. B seçeneğinde gitmişti derken benzeşme. C seçeneğinde hem kaynaştırma hem de ünlü değişimi. D seçeneğinde akrep ve kıskaç ifadelerinde yumuşama söz konusudur. Ancak E seçeneğinde herhangi bir ses olayı söz konusu değildir değerli dostlar. Ve geldik ilk testimizin son sorusuna arkadaşlarım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde herhangi bir ses olayı yoktur? A seçeneğinde azıcık ifadesinde ünsüz türemesi, hissediyor da hem ünsüz türemesi hem de yumuşama. Azıcık da düzeltiyorum, ünlü türemesi dostlar. Hissediyor da ünsüz türemesi ve yumuşama. Yani ses olayımız var. B seçeneğinde gitgide kelimesinde yumuşama. C seçeneğinde yıktı ifadesinde benzeşme. E seçeneğinde içti ifadesinde benzeşme var. Ancak D seçeneğinde herhangi bir ses olayı söz konusu değil. Evet değerli arkadaşlar, Nihat Tugay Dil Bilgisi 7/24 Dil Bilgisi Soru Bankası'nın ikinci bölümü olan Ses Bilgisi'nin birinci test soru çözümünü yaptık. İkinci test soru çözümünde görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Kolay gelsin diyorum. Görüşmek ümidiyle.